Diyor ya Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmesi hayırlara vesile olacaktır diye Sayın Devlet Bahçeli. M H P'nin, Sayın Devlet Bahçeli'nin malum iktidar ortağı onlar Cumhur İttifakı, e, AK Parti Genel Başkanı ve aynı zamanda tabii ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bakın neler söylemiş.
Bay Bay Kemal, Selo var ya Selo. Eğer diyor Selo'yu diyor kurtarmak istiyorsanız oyu bana verin diyor. Aferin sana. Ve şimdi ben de diyorum ki bu Selo kim? Diyarbakır'da benim elli bir Kürt kardeşimin ölümüne neden olan Selo değil mi? Ve cezaevine niye girdi? İşte bu elli bir kardeşimizin, Kürt kardeşimizin ölümüne neden olduğu için. Şimdi bunlar bol bol gidip onu ziyaret ediyorlar. Bay Bay Kemal de diyor ki onu ben dışarı çıkaracağım diyor. Eğer Erdoğan iş başında kaldığı sürece adaletten, haktan, hukuktan başka hiçbir şey tecelli etmez. Teröristlere de bu yol açılmaz.
Gördüğünüz üzere bu cümleleri ben kurmuyorum. Zamanında da ben kurmamıştım. Mevcut hali hazırda ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan kurmuş. AK Parti'nin tüm e, seçim kampanyalarındaki şarkıları, şarkı sözleri hakikaten tam olarak kendilerini yansıtan, kendilerini ifade eden şarkılar oluyor. Hatırlayalım lütfen. Nereden nereye, nereden nereye? Değil mi?